Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne aldıklarımı göstereceğim. <clears throat> İlk önce bunu göstereceğim. Okul için açalım. Bu arada videomu kimse beğenmiyor, çok üzülüyorum gerçekten. Neyse bunu açmayalım. Sabun. Açtım. Şimdi size göstereceğim. Böyle göstereyim. Çok tatlı. Acayip güzel kokuyor. Sizi koklatmak isterdim. Bir tane daha var. Onu hemen açalım. Güzel gerçekten. Barnaz Wetzal, şöyle göstereyim. İsrail ürünü değildir. Çok tatlı bunlar. Ve arkadaşlar bir tane böyle bardak aldım, mor. Oradan gri gibi gözüküyor olabilir. Mor ama. Pipetli böyle, içinden pipet var. Ve şunu hemen açalım. Bismillah. Ben bunu açıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Açtım. Durun. Bir tane gösteriyorum. Şöyle bir tane sarı Tipex bu. Öyle göstereyim. Böyle tükenmez kalemle yazarsınız. Yanlış yaparsanız bununla üstünü çiziyorsunuz. Beyaz gözüküyor. O yüzden aldım. 4. sınıfta lazım. Böyle bir pembe yine ve bir tane mor aldım. Şöyle. Çöpleri bir kenara koyalım artık.
Yeni almadım ama biliyorsunuz göstermiştim. Ama o videom yüklenmedi. Niye bilmiyorum. Çocuklara da özeldi hatta. Şimdi bunları kuzum. Gerçekten kuzu bu arada. Hadi gelin bunları yerleştirelim. De CapCut'ten yapıyorum. Şimdi bir yapalım. Şimdi ilk buraya bir sabun koyuyorum. Sonra odama koyuyorum. Makinem çalışıyor. Şöyle odama koyuyorum. Arkadaşlar görüşürüz.